Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Haluk Demir düzenlediği basın toplantısı ile söz konusu isme karşı olmalarının gerekçelerini açıkladı. Demir, AK Partililere sesleniyorum. Hem Türkçülüğe karşı çıkacaksınız hem de Türkçülüğün hocasının ismini kültür merkezine vereceksiniz. AK Parti MHP'ye teslim olmuştur dedi.
Erol Güngör gibi bir kökten Türkçünün, bakın faşist demiyorum çünkü Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlara ayıp olmasın diye, bir kökten dincinin adının verilmesi AKP iktidarında Türk yoktur, Türkçülüğü ayaklar altına aldık diyen bir AKP zihniyetinin tükürdüğünü yalatmaktır buraya bu adın verilmesi kardeşim. AKP oylarının en yüksek olduğu, birinci parti olduğu bir yerde bu ismin buraya verilmesi bana kalırsa o ismi veren AKP'li meclis üyelerine kapak olsun derim. Ve artık bundan sonra o ismi değiştirenlerle, siyasetçilerle hiç işim olmaz. Benim sözüm Düzceliler arkadaş. Hiç mi bu ülkeye, bu şehre bir hayrı dokunan insan yok ya? Bütün buna rağmen Kırşehirli bir arkadaşımızın bu şehre isminin verilmesini başka türlü yorumlayamıyorum. Aklıma sadece Milliyetçi Hareket Partililerin başarısı olarak görüyorum.